Evet arkadaşlar, bugün e, top e, kaleciliğimi birazcık geliştireceğiz. Yorumlara ve videoya kanalıma abone olmayı unutmayın. Like da herkes bakın. İzleyin. Gördünüz mü? Gördün herhalde. Şimdi çok küçük bir top var. Anladın mı? Muslera, Fernando Muslera. Her küçük olduğu için kurtaramıyorum biraz ama neyse. Ee, şimdi bakalım ne olacak. PlayStation gibi kurtaracağım. Göreceksiniz. PlayStation. Ay, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Şaka.
Cihangir.
Aa, nerede? Ne oldu? Bakın topumuza çok iyi. Çok iyi. Bakın böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Evet, kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın.